Birlikte bir çekilişimiz var. Acaba çekilişin e, e, ismi ne? Roblox'ta hangi hesap? Berke. Roblox is, e, Roblox'ta ismi ne hesabın? Hemen yaz bakalım. Berke iki yüz seksen. Doğru yaz. Doğru. Harika iki yüz seksen beş arkadaşlar. Hesabımızın ismi. Ve bunu en güzel yorumu yapana veriyoruz. En güzel yorumu yapanı Berke belirliyor. <laughs> Bilelim. En güzel yorumu sen belirliyorsun. En güzel yorumu sen belirliyorsun. Okey mi? Soralım bakalım kabul edecek mi? Abone ol ve like at. Evet. Abone ol, like at. Bildirimleri aç. Berke'nin kanalı da kartlara koyacağım. Discord'umuza da gelebilirsiniz. Discord'dan ulaşacağım size. Discord şart. Size Discord'dan ulaşıyorum. Belki o kadar da spam atma, tamam yani. İkimizden birine ulaşın. Yani biz e, veririz hesabı. Ben. <coughs> Benim için iyi yani. Sana kitlerim işi. İşleri sana kitlerim. Benim için iyi. Ya senin profilini şuradan göstereyim ben hemen. Profiline tıklayayım. Sağ tık. Profil. Berke'nin profili bu. Buna arkadaş da atabilirsiniz. D C. Aynen. Büyük, çok büyük D C'miz var arkadaşlar. Bakın. <laughs> Yarısı bot. Sunucunun yarısı bot. Ama sadece iki tane bot olmayan var. Onlar da biz.
<laughs> Neyse arkadaşlar, burada da videonun sonuna gelelim. Yoksa benim e, e, şey programı sonuna gelecek videonun. Bakayım. Ha, üç dakika olmuş arkadaşlar. Tamam. Sıkıntı yok. yirmi üç çevrim dışı. <laughs> Ay, ay. Ya yirmi üç çevrim dışı nasıl ya? Bunlar bir çevrim içi yapsana inceleden, çaktırmadan. Çaktırma, çaktırma. İnceleden. <laughs> Cidden yapacak mı bakalım. <laughs> Ölüyor. O, oluyor. Ölüyor mu? Olmuyor. <laughs> Okey okey. <laughs> Arkadaşlar bir çekilişimiz daha var. Şimdi bunu şimdi oluşturdum. Discord'a e, yani bu videonun altına şu kodu yazın. Hashtag kafanı göster. Yazana yüzümü gösteriyorum. Hashtag kafanı göster. <laughs> Kafanı göster de çok saçma oldu ya. Neyse arkadaşlar, burada da videonun sonuna geliyoruz. Bugün bir çekilişimiz var ve onu duyurduk. En, bu videoya en güzel yorum yapan çekilişi kazanacak. Bye bye.